Evren hemen sağ taraflarında ve mücadele başlıyor. Biz de kronometremizin düğmesine başlıyoruz. Fenerbahçe hata Yusuf'un pasıyla devam edecek. Anderson aşırıyor, kaleye doğru gidiyor. Son anda ve gol kararı çıktı yardımcı hakemden. Gol kararı çıktı. Anderson elini kaldırıyor. Maçın başında on aydır gol golcülüğünü unutan Anderson demiştik. Daha karşılaşmanın sekizinci dakikasında on aydır gol atamayan Anderson Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Fenerbahçe Malatya deplasmanında bir sıfır önde. Yusuf'un pasıyla başladı her şey. Yusuf'un gollük pası. İşte Muhammed Silla pozisyonu kovalıyor ama topu çeviremiyor. Ali Güneş sola döndü, Abdullah. Orta, Anderson dışarı çıkardı. Yine gol pozisyonu dışarı gitti. Mapeza. Sekti top, Fazlı gol pozisyonunda. Fazlı Mustafa Doğan arkasında. Fazlı dönüyor, dışarı vuruyor. Ve out kararı veriyor. İki hakem birbirlerine bakarak bir yarım metre daha geriye çekti. Şimdi düdüğünü çalacak. Evet, Ümit Özat vuruyor, direkten havalandı ve dışarı gitti. Mithat şut pozisyonunda. Malatyaspor hemen yüklendi Fenerbahçe kalesine. Mustafa Doğan çıkardı. Ömer, Evren, bir ortada Abdülkadir'den gol pozisyonu, Fazlı vuruyor, dışarı gidiyor. Ve out kararı çıkıyor. Abdullah topun başında. Abdullah topun başında. Falsolu bir top ve ağlarda iki sıfır. Gol Abdullah. Gol Abdullah. Evet, ilk yarıda Ümit Özat'ın friki direkten dışarı gitmişti. Şimdi Abdullah kırk dokuzuncu dakika. Mert Meriç havalandırdı. Ömer devam ettiriyor hata. Tekrar izledik Fenerbahçe'nin ikinci golünü. Bu da kale arkası kamerası. Ceza sahası içine iniyor ve penaltı. Johnson eliyle oynadı. Johnson eliyle oynadı. Geliyor Sabit Hacı Ömeroğlu. Johnson'ın kartı var mı diye bakıyorum. Yok kartı. Bakalım Johnson Rüştü hakemin başında konuşuyorlar. Bakın el uzanıyor ve Mithat'a gelmekte olan topu çeliyor. Tartışmalar devam ediyor. Fazlı, Fazlı geliyor ve iki bir oldu. Malatyaspor farkı bire indiriyor. elli üç Fazlı penaltı.
Fazla ekranlarınızda izliyoruz penaltıyı kare, ka, kale arkası kamerasından. O gün Johnson, Abdullah var topun başında. Üçü kaldı. Ceza sahası içine de Lazetic, Oktay ve biraz dışarıda Ali Güneş var. Abdullah sert vuruyor ve üç bir. Muhteşem bir frikik Abdullah'tan. Muhteşem bir frikik, üç bir oldu. Abdullah golün hırsı içinde. E, dakika elli dört. Peş peşe goller geliyor. Frikik golünü kutluyor ikinci yarıda. İşte kale arkası kameramız. Abdülkadir Evren. O gün geldi. Abdülkadir yükleniyor içeriye. Mithat. Mithat ters tarafa çekti. Mithat gol pozisyonu arıyor. Vuruyor, dışarı gidiyor top. Bir hayli çizgi üzerinde yuvarlandı ve dışarı gitti. Tekrar Fazlı. Muhammed Silla. Defans arkasına Löwe gol pozisyonunda. Rüştü çıkarıyor. Lazarevski vuramıyor. Birdenbire doğan gol pozisyonu. Ve Sabit Hacı Ömeroğlu maçı bitiriyor. Fenerbahçe Malatya deplasmanından üç bir ile üç puan alıyor.